Ee, eylemimizin amacı hakkımız olan akşam fişlerimizi istediğimiz gibi gönlümüzce kullanamamamız. Her gün yaşadığımız su sıkıntısı, e, sürekli e, elektrikte vesaire çıkan sorunlar, e, kaloriferlerimizin yanmaması, yer yarı özelde olan imkanların bizde bulunmaması, işte buzdolabı vesaire, işte dolapların küçüklüğü.
Fişlerinizi neden kullandırmadılar?
E, daha sağlıklı güya beslenmemiz için böyle bir çalışma yapılmış ama biz e, işte ikinci öğretim olan arkadaşlarımız oluyor vesaire. Onlar yetişemiyorlar yemeğe. Do- dolayısıyla yemek kalmıyor. İşte abur cubur almak istediklerinde de e, alamıyorlar. Çünkü sadece içecek almamız söylendi. Su almak istediğimizde su yeteri sayıda gelmiyor.
Ee, duş alamıyor musunuz?
Duşta sürekli sıkıntı çıkıyor. Ya e, duş duşlarda, kabinlerde bozukluk oluyor ya da her gün su sıcak su akıntısı sürekli bulamıyoruz. Aktığında da doğru düzgün akmıyor. Hani soğuk suyla yıkanmak zorunda kalıyoruz, evet.
Soğuk suyla yıkanmak.
Dile getirmemiz gerekiyor. Spontane olarak barınamıyoruz.
Arkadaşlarımız tamamıyla haklı. Bugün barınma, beslenme, sağlık haktır diyoruz. Fakat e, yurtlarda sağlıksız koşullar mevcut. Kızla erkekle aynı evde kalamaz diyen zihniyet bugün gelip D bloğu görsün.
Çıkmıyor zaten.
Bugün yurtlardaki sağlıksız koşulları görsünler. Bunu diyorum. Arkadaşlarımıza destek ama amacıyla buradayız.
Bugün e, buradaki e, protesto amacını biliyor musunuz?
Evet, e, internet yok. Onun dışında su yok. Sağlıksız koşullarda e, kalıyorlar. Altı öğrenci bir odada, küçücük dolapları var.
Sizin yaşında evlat sahibiyiz. Bizim çocuklarımız da yurtta kaldı. Sıkıntıları biliyoruz. Zannetmeyin ki ilgilenmiyoruz. Blok yeni açıldı. Sorunlarla hep birlikte boğuşuyoruz.
Hatice Hanım bir dakika.
Boğuşmuyoruz. Kazanın bir... Bakın dakika.
Sorun.
Şimdi aşamayacağımız sorunlar var, aşacaklarımız var. Aşacaklarımız zaten el birliğiyle aile havasında götürüyoruz.
Siz uğraşıyor mi? Aile
Tamam bak, kazan, iki kazandan açtığımızdan beri biri sürekli arızalı, tek kazanla idare ediyorduk. Bu da arıza yapınca kaldık. Dün akşam kızlar on ikide bir tekrar arızaya geçti.
Bunu almak istiyoruz, bunu alamıyoruz. Sadece içecek alabiliyoruz.
Niye alamıyoruz?
Geldiğimizde içecek su bile bulamıyoruz. Evet, yok alamıyoruz. Alacak su bile bulamıyoruz. Sadece içecek mi almak istiyoruz? Yiyecek
Sorun kantinle, bakın durun be, sakin. Kantinle ilgili sorunlarınızı hep birazdan değil, teker teker söyleyin.
Bilinmiyor mu ama bu daha önce arkadaşım
Heh. Her şey Ya tartışmayalım.
Tamam
İkinizden seçin.
Zaten iki kişi görüşmek istiyoruz sizinle. Hatice Hanım bakın kız ne diyor? Diyor ki burada beş yüz kişi yakın artık kaç kişi kalıyorsak yemekhane elli kişilik yemekhane yapıyorsunuz.
Evimiz gibi diyorlar ama ev ortamını göremiyoruz. Lavabolar çok dar. Hijyenlik konusu çok kirli. İnsan içinde dayanamıyor zaten. Girip çıkamıyoruz. Kirden adam akıllı yık- yıkanamıyoruz. Haftada ancak bir defa yıkanabilme hakkımız oluyor. Sabah duyuru yapılıyor. Akşama kadar su gelmeyecek diye. Biz diyoruz ikinci gün gelir, bekliyoruz yine yok. Pasaklı pasaklı kalmak zorunda kalıyoruz. Derslerimiz ağır gidiyoruz. Gelene kadar yemek az yapılıyor. Adam akıllı yemeklerimizi yiyemiyoruz. Artan fişlerimize diyoruz belki abur cubur yeriz yemeğe yetişmedik diye. Diyor ille de yemeğe harcayacaksınız. Harcamadığımız için fişimiz yanıyor. Yani bir sürü sorun. Odalarda şebeke bile çekmiyor. Kaloriferler yanmıyor. Yani biz sözde ilkokul veya ortaokul değiliz susturulabilecek öğrenciyiz ama hakkımızı bir türlü dile getiremiyoruz. Haklı olduğumuzu bile bile bizi susturmaya çalışıyorlar. Her defasında bize diyorlar tamam sorunlarınızı dile getirin çözeceğiz diyorlar. Kapısına kadar gidiyoruz. Müdüre hanım bizimle ilgilenmiyor, sorunlarımızı çözmüyor. Gidin başka gün başka gün deyip erteleyip duruyorlar.
Bu nereye kadar susabiliriz? Gerçekten sesimizi duyurmak istiyoruz.